Herkese Fatma Mutfakta kanalımdan merhabalar. Bugün puf puf kabaran yumuşacık kakaolu muffin kek tarifim var. Öylesine güzel ki pamuk gibi dokusunu sizler de çok beğeneceksiniz. Denedikten sonra yorum kısmına mesaj yazmayı lütfen unutmayınız. Öyleyse hemen tarifime geçelim. Öncelikle tüm kek tariflerinde olduğu gibi bütün malzemelerimizin oda ısısında olması gerekiyor. 3 adet yumurtamızı ve 1 su bardağı toz şekerimizi, 1 paket vanilyamızı ekleyip rengi açılana kadar, köpük köpük olana kadar çırpalım. Vanilyayı da bu aşamada ekliyoruz ki kekimizde yumurta kokusu olmasın. 1 çay bardağı kadar sıvı yağımızı ilave edelim. 1 su bardağı süt, 3 yemek kaşığı kadar kakao, 1 paket hamur kabartma tozu ve 2 su bardağı kadar unumuzu ilave edelim ve çırpalım. Hemen çırpmıyoruz ki un etrafa saçılmasın. O yüzden şöyle bir çırpıcı makinamla hafiften karıştırıyorum kek harcımı. Unu iyice yedirdikten sonra çırpıcımı çalıştırmaya başlayacağım. Kek harcımı iyice çırptıktan sonra muffin kek kalıbımı yağlıyorum. Dilerseniz tereyağı ile, dilerseniz sıvı yağ ile yağlayabilirsiniz. Ben şu anda sıvı yağ damlatıyorum. Fırça yardımıyla her tarafını yağlıyorum. Yanmaz yapışmaz muffin kek kalıbı olsa bile yine de sıvı yağ damlatıp o şekilde fırçayla her tarafına yediriyorum. Kolaylıkla kekimin çıkmasını sağlıyorum. Kek kalıbımı yağladıktan sonra kek harcımı dökebilirim. Muffin kek kalıplarının en üst kısmına kadar kek harcıyla doldurmuyoruz. Çok az bir boşluk bırakıyoruz. Çünkü kekin de kabarmasını düşünerek biraz boşluk bırakmamız gerekiyor. O yüzden bu şekilde bırakmanız yeterli olacaktır. Piştikten sonra da fark edeceksiniz. Kek harcımızı eşit bir şekilde döktükten sonra kek kalıbımızı şöyle bir masaya vuralım. Üzerindeki baloncukları patlatalım. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırınımızda kabarıp üzerleri çatlayana kadar yaklaşık 20 dakika kadar pişirelim. Fırından çıkardığımız muffinleri oda ısısında kendi kalıplarında dinlendirelim. Üzeri için 60 gram bitter, 60 gram sütlü çikolatayı eritelim. Bir cezvemizin içerisine suyu ilave edelim ve kısık ateşte çikolatalarımızı bir kasenin içerisine koyup erimesini sağlayalım. Kekimiz pişti. Gördüğünüz gibi yumuşacık, pamuk gibi bir dokusu var. Şimdi hemen kekimizi süsleyebiliriz. Kekimizi ters çevirip sunum yapacağımız için üst katmanında kabaran yerleri bıçak yardımıyla keselim.
Kekimiz hazır. Kekimizin üzeri için hazırlamış olduğumuz, erittiğimiz çikolatalarımızı bir sıkma torbasına ekleyelim ve ucunu makasla kesip keklerimizin üzerine sıkma torbasıyla çikolatalarımızı sıkalım. Kek kalıbımın zaten şekli bu şekilde, orta kısmı oyuk olduğu için ben o kısımlarına sıkma çikolata ekliyorum. Farklı bir muffin kalıbını da yapacaksanız eğer bu şekilde oyuklar yoksa üzerine şekiller vererek, çizgiler oluşturarak da çikolata sosunu sıkabilirsiniz. Son olarak kekimizin üzerine bitter ve beyaz çikolatalarla süsleyelim. Hemen tadım kısmına geçelim. Kekimizin ne kadar yumuş yumuş bir kek olduğunu yakından sizler de görün. Sizler kıvamını izlerken bir hatırlatma yapmak istiyorum. YouTube kanalıma henüz abone olmadıysanız YouTube kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayınız. Sizlere yepyeni videolar, tarifler paylaşabilmem için sizler için paylaştığım videolarıma beğeni bırakmanız benim için çok önemli. Destekleriniz için şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Yakından da gördüğünüz gibi yumuşacık çok güzel kakaolu muffin kekler oldu. Sizler de bu tarifimi deneyin. Denedikten sonra yorum kısmına mesaj yazmayı lütfen unutmayınız. Yepyeni birbirinden farklı yemek ve tatlı tariflerimle tekrardan sizlerle görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.